Soğansız menemen tarifi isteyen arkadaşlar için harika bir tarifle geldim. Şimdi geçelim yapım aşamasına. dört adet orta boy domates, iki adet yeşil biber, eğer varsa kırmızı biber de ekleyebilirsiniz. iki adet yumurta ve böyle orta boy bir sarımsak. Yemek yapmayı yeni öğrenenler için şöyle bir malzemeyi görün istedim. Ben bir adet yumurta kullanacağım. Ama en fazla iki adet bu ölçüye. Bundan fazlası menemen olmaz. Bundan fazlası domatesli yumurta olur. Öncelikle tavamıza şöyle kaşıkla göstereceğim. Çünkü yeni, yeni yapanlar için bir miktar belirlemem gerekiyor. Şöyle size iki, üç, dört, beş yemek kaşığı sıvı yağımızı alıyoruz. Şöyle yağımız ısınmaya başlayınca ekliyoruz. Biberini bol tutuyoruz. Şöyle kapatalım. Şöyle arada bir karıştırıyoruz. Bu arada biberlerin yani böyle çiğ kalmaması lazım. Çiğ kalırsa tadını tam olarak alamazsınız. Şöyle. Biberler kızarmaya başladıktan sonra şöyle hemen bir tatlı kaşığı toz biber ekliyoruz. Toz biber ekliyoruz. Hemen karıştırıyoruz. Çok güzel bir koku geliyor. Bu güzel kokuyu duyar duymaz bu biberin yanmaması lazım. Eğer yanarsa tadı kaçar. Bu nefis kokudan sonra domatesimizi ekliyoruz.
beş yemek kaşığı yağ bırakmıştık ama az geldi. Ben altıncıyı da ekledim. Ama az yağlı isterseniz daha az, bir tık daha yağlı isterseniz de biraz daha fazla yağ bırakabilirsiniz. Burada ben sarımsağı doğrayacağım. Ezildiği zaman aşırı derecede koku verdiği için bu lezzeti elde edemiyorsunuz. Mutlaka böyle küçük doğranmış bir şekilde domatesten sonra kullanın sarımsağı. Sarımsağın zamanı tam şu zaman, bırakmak için en doğru zaman. Şöyle sarımsağımızı da doğradık. Şöyle bir adet de sarımsak. Bir parça da tereyağı bırakıyorum suyunu yoğunlaştırması için. Ayrıca lezzet katması için. Şöyle bir tatlı kaşığı tereyağı. Şöyle silme tatlı kaşığı. Tuzumu da ekledim. dört adet orta boy domates için. Eğer çok acı seviyorsanız acı biber kullanabilirsiniz. Ben tatlı toz biber kullandım. Şimdi çok az bir acı sos ekleyeceğim üstüne. Sriracha kullanacağım şöyle. Acılık katmak için. Biraz acılık olursa çok daha lezzetli olur. Şöyle gördüğünüz gibi tereyağının etkisiyle suyun yoğunluğu arttı. Bir de şöyle bir soru var. Kaç dakika pişirmemiz gerekiyor? Kaç dakika pişirmeniz gerektiği kullandığınız tavanın tabanına, kullandığınız ocağa ve kullandığınız domatesin cinsine kadar bile değişebilir. O yüzden ben size nasıl piştiğini anlamanız için arada bir şöyle kaşığın sırtıyla ezelim. Domateslerin tam olarak ezilmesi lazım. Böyle güzel pişmesi lazım. Şu anda olmaya başladı. Gördüğünüz gibi öncelikle domatese bastırdığınızda ezilmesi lazım. Ezilmiş mi? Evet. Suyu yoğunlaştı mı? Buna tereyağının da etkisi bayağı oluyor. Tereyağının etkisi çok oluyor böyle suyun yoğunlaşmasına. Suyunu bu şekilde yoğunlaştırdıktan sonra olmuş demektir. Hazır. Gördüğünüz gibi zaten bütünleşti yani. Hani baktığınızda şöyle, çünkü genelde menemen yeni öğrenenlerin yemeği, o yüzden çok detaylı anlatmak istedim. Şöyle tekrar göstereyim. Suyun yoğunluğu çok önemli. Eğer su çıkıyorsa kenarlara, suyu duruysa o pişmemiştir halen. Suyu ne zaman ki böyle koyulaşır, o zaman pişmiş demektir. Şu anda olmuş vaziyette. Yumurtasını ekleyeceğim. Öncelikle yumurtanın beyazını Ekliyorum. Şöyle. Bir adet yumurta kullandım. Arkadaşlar bir de çok büyük itirazlar geliyor. İşte çok az yumurta. Yani bu damak zevkine bağlıdır ama menemende yumurta çok fazla olmaz, domates ön planda olur. Yumurtanın beyazı piştikten sonra ocağın altını kapatıyoruz ve şöyle sarısını ekliyoruz. Altı kapanmış olan menemene yumurtayı şöyle güzelce dağıtıyoruz üzerine ve şu anda hazır. Çok fazla suyunun çekmemesi lazım. O yüzden direkt ocaktan alıyoruz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, halen abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Çok daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Size kıvamını göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi yumurta oranı gayet güzel. Zaten çok fazla yumurta bırakırsanız tadı çok güzel olmaz. Gördüğünüz gibi yiyenlere afiyet olsun.